Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Skoda Fabia'nın, e, Polo'nun ya da birçok aracımızda da var e, benzer sorunlar. E, cam açma kapatma butonları var. O butonlar e, zamanla içi tozlandığı için çalışmıyor. Örneğin işte basıyorsunuz ama cam çok az iniyor, sonra bırakıyor. Hani basıyorsunuz, sürekli basıyorsunuz basıyorsunuz ama e, inmiyor ya da kalkmıyor vesaire. Ya da mesela bunda e, otomatikler var. Önler otomatik Fabia'da. E, ön camlar. Arka camlar sürekli basılı tutmanız gerekiyor ama ön camlarda e, ikinci tık tık yaptığınızda kendi sonuna kadar iniyor ya da sonuna kadar kalkıyor. İşte e, bu bazen takılma yapabiliyor. Bunun sorunu içine arasına kaçan toz e, ve işte herhangi bir e, kirlenme diyelim. Yani onlar. E, onu hemen kısaca anlatayım. Şuradan öncelikle işte yerine sökerken herkes biliyor. Yandan düz bir tornavida alıyorsunuz. Yavaşça bu kısımlarını kaldırıp yani şu tırnaklardan kurtarıyorsunuz. Bunun hemen arkasında şu kısımda da tırnak göreceksiniz. Tornavidayı biraz devam ettirip de sıkıştırdığınızda bu yerinden çıkıyor. Şurada bir soket var. Bu soketi tırnağından kurtararak çıkarttığınızda tuş takımı elinize geliyor. Sonra şurada büyük üç tane siyah yıldız tornavida olabilir. Düz ya da şöyle bir tornavida olabilir. Yardımıyla bunları hemen çıkartıyoruz. Bu arada sökerken şunu da anlatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar şöyle, bunu temizlerken dikkat etmeniz gereken konu e, kesinlikle alkol bazlı bir e, temizleyiciyle temizlemeniz gerekiyor. Ben kolonya tercih ediyorum. Kolonyalı mendil de olabilir. Üç tanesini söktüm. Bu tuş takım bakın geldi. Şöyle hatta kamerada gözükebilecekse Ahmet'im biraz yaklaştır kamerayı. Evet. Şu kısımlarda görünüyor mu bu kamerada bilmiyorum ama şu kısımlarda bakın tozlar daha şimdiden, hatta şuradan gözükecek mi? Galiba odaklarsa telefon kendine tam gözükmüyor. Ama şurada bariz. Bakın hatta masanın üstüne şöyle çırpayım da görünsün. Bakın çıkmaya başladı tozlar. İşte bu tozlar bu aralara da kaçıyor. Bunun altına da kaçıyor. Neyse devam edelim. Çok uzatmayalım. Şurada da küçük küçük bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane küçük küçük vidalar var. Bunlar e, alyan, e, altıgen alyanlar. Benim elimdeki tornavida uyumlu oldu. Ben onunla tercih ettim. Bakın bu şekilde rahatlıkla çıkabiliyor. Hemen bunları da çıkartalım. Hızlı bir şekilde.
Ee, ne dedik? Alkol bazlı dedik. Alkol bazlı bir e, ürün, sıvı kullanmamız gerekiyor. Kesinlikle su, yani uçucu bir madde olması gerekiyor. Su falan kesinlikle olmaması gerekiyor. Ee, silmek için de e, herhangi bir e, ben tuvalet kağıdı daha emici olduğu için onu kullanmak istedim. Şunu ters çevirelim ve vidalarımızı düşsün. Evet. Bir tane, iki tane kalmış. Hemen şunları da kurtaralım. Nasıl bir şekilde. Evet, çıktı. Çıktıktan sonra şurada dört tane tırnaklar göreceksiniz. Yine düz tornavida yardımıyla bu tırnakları da bakın şöyle şu şekilde kurtarıyoruz. Tekrar şöyle yapalım. Evet, kurtardık. Şu alt tırnakların geçti geliyor. Şu devre kartı. Devre kartına nazik davranıyoruz. Çizmiyoruz. İşte asıl sorun, çalışmama sebebi işte burası. Bu silikon yüzey arasına, devre kartının arasına toz zerrecikleri giriyor. Özellikle şu siyah siyah noktacıklar var ya, devreyi tamamlayan. Yani siz tuşa bastığınızda, Ahmetciğim biraz yaklaştır. Evet. Siz tuşa bastığınızda bakın gördüğünüz bu zikzaklar, yani şu kısım artı, şu kısımda devam etmesi, kartın devrenin devam etmesi gerekiyor. İşte buradan buraya elektrik geçebilmesi için, yani nasıl açıyorsunuz evde ışığı, onun gibi buradan tuşu açıp devreyi tamamlıyor. İşte bu siyah noktacıkların yüzeyine toz yapıştığında o zaman ne yapıyor? Devreyi tamamlayamıyor ve işte o kesik kesik, cam kesik kesik açılıyor, kesik kesik kapanıyor. Aynı şekilde bu direksiyon üzerinde bulunan tuşlarda da aynı şey oluyor. Yani onu da temizlerseniz daha düzgün çalışacağına inanıyorum. Neyse, bunları tek tek çıkartacağız. Bakın şunun içinde beyaz beyaz şeyler var. Tuşlara basacak olan, şöyle çevirelim. Aha, döküldü. İşte döküldü bunlar. İşte bunların içlerinin hepsini, bu kısımları, şu tuşları sökmenizi pek tavsiye etmiyorum. Şunları, ama sökmek ister, arasını temizlemek isterseniz de şöyle göstereyim bir tanesini mesela. Şu yine düz tornavidayla takıp hop bir ucunu kaldırıyoruz. Sonra zaten şöyle aradan yardım alalım. Devre kartımıza bir şey olmasın, kenara koyalım da şunu. Heh. Evet. İşte gelmesin. <laughs> Kendi geri kilitlendi. Ahmetciğim burası. Hı.
Tornavidayı takamadım oraya. Heh, evet şimdi oldu. Evet. Bakın. Şu şekilde tırnakları çıkabiliyor. Yani şu yandaki şu tırnakla şu tırnaktan kurtarıyorsunuz. Olayın hepsi bu kadar basit. İsterseniz bunları hepsini söküp de e, temizleyip geri yerlerine takarsınız. Toplamak da işte anlattığım olayın tam tersi. Bununla vidalayacaksınız. Temizleyin. Kuru olmasına ve alkol bazlı bir sıvı kullanmaya temizlerken dikkat edin. Uçucu olsun ki e, devre kartına oksitlenme yapmasın, hasar vermesin. Malum parça fiyatları da çok arttı. Neyse. Olay bu. Temizleyeceğiz. Tekrar toplayacağız. Allah'ın izniyle çalışacak. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, iyi günler diliyoruz. Bu tarz e, yardım almak isterseniz diyeyim, bu tarz videolar isterseniz de mesaj atabilirsiniz. Oradan yardımcı oluruz. Yozgat merkezden yardımcı olmamı isteyen arkadaşlar varsa mesaj atsınlar. Araçlarında bu tarz arızaları falan da e, Allah'ın izniyle hallederiz, yardımcı oluruz. Teşekkür ediyoruz, iyi günler diliyoruz.